Selamlar, ben KaRaGuC. Süpermarket Simülatör'e devam edik. Dur, şu ışığı yok. Direkt aç. Dışarıdan mı açacağım? Şey yapacağım. Elimde kalan son mallardı yani. Bunların hepsini satacağım. Depolarda mepolarda ne kaldıysa. Bundan sonra sıfır bir düzenleme. Tabi burada mağaza seviyesi falan düşecek. Biraz kayıplar yaşayacağız. Müşterimiz gelene kadar koş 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 koş. bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört. Koş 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 koş. Evet, müşterilerimiz geldi hadi. Hadi dükkan hadi. Takılma. Burada şu kasanın da bize faydası çok büyük oldu ya. Daha yeni bir şey getirmişler mi? Boyalar vardı zaten. Mobilya. Hoparlör. Hoparlör ne işe yarıyor? Kategori. Chelsea, ya şu yok bu yok diyecekler zaten, bir şey olmaz. O garanti hani şu yok bu yok diyenip duracak. Ona bir şey yapamam. elli dört virgül yirmi iki. Süt altılı paket bulamadım. Yani bulamayacaksınız çünkü öyle. Zararına kapatıyoruz. Vallahi gerçekten sadece bunu mu aldın? Son anlarda hiçbir şey doldurmuyoruz. Zaten şuralar kaldı. dört virgül seksen dört. Artıcı bulamamış.
elli, yetmiş beş, seksen, doksan beş. Bak şu da şeylerden, şu çalışanların şeyinden yapmışlar yani şu kasiyerlerden sırtlarında hala aynı sorun. Onu düzeltmemişler. <clears throat> Değişik bir olay var mı? Onlara bakalım. Yönetim. Hani reklam, şu bu gibi şeyler. İşe alım. Alanı bir, iki tane daha alsak o, o iki bin çok zor. Bankadan dur. Bankadan alabiliyorsak para yirmi, kırk hani şey yapacağım. Bankadan para çekip deneyeceğim. Artık hedefimiz dükkanı boşaltıp büyütmek. El sabunu bulamamış. Tamam. Bankadan anlıyor aynen. Profesyonel kredi. beş bin alıp sekiz bin ödemek mi? iki bin. Aa, bu ne kadar az ya. beş bin ne? Ve altı, yedi bin. yedi bin falan alabiliyorum yani. yedi bin alıp kaç ödeyeceğim? Ona bakmadım. Ablacığım, arkadaşım. Ya gelirler şimdi gene. iki bin alıp iki bin altı yüz al, beş bin alıp beş bin altı bin sekiz yüz ödüyormuşuz. Zararına kapatıyoruz.
Evet, birkaç gün sürecek bu. Depolar da hala var. Depodaki tüm mallar bitecek öyle. Mesela en azıyla ödemeyi istesem beş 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 virgül yetmiş beş. Oo. Hadi otuz iki seviyeye dayanmış. on sekiz bin. on sekiz bin ya. Mesela beş bini daha alsam. Karakteri yeni mi yapmışlar lan? Sanki karakteri yeni gördüm gibi. Gel ablacım, gel ablacım. Hı. Gelin gelin gelin. altmış bir virgül otuz bir. Oğlum bir on dokuz bin olamadık lan. bir, iki, üç. Ve o da eksi yazıyor ama olsun. Şöyle bir şey. Müzik çal. Ha, burada müzik de çalar. Hiç hoparlörün yok. Müzik çalmam olmuyor. Uzun depo rafı alacağız. İki şey yeter. Bizimki sağ otomatik ters kasa bizimki. Şöyle bakınca sağda nasıl oluyor? Ters kasa mı oluyor? Yok, tamam. Belki şundan da alırız. Belki hani o hoşuna giden insanlar olur.
Bitirdiniz mi çocuklar? Ne yok? Bu şeker şeyinden. Başka yumurtadan. Fırlat. Iı, papatya. Depoyu fulle. Dur buraya yapalım. Bir güne bitir. Tabii ki yirmi dokuz ürün bulunamadı. Bir ürün pahalı bulunmuş. Mısır gevreğinin fiyatı düşmüş. Patate ne? Pepites kek ve makarnanın fiyatı yükselmiş. Makarnaların fiyatına bakalım. üç, elli altı, altmış altı, yetmiş altı, yüz seksen. beş virgül beş virgül on beş. beş virgül yetmiş bir. Hadi aç aç. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki. Buradan dükkana kadar koş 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 koş. Müşteriler geliyor. Koş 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 koş. O müşteriler gelen abla sen kabadayı gibi yürüyorsun. Spor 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 spor. Spor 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 spor. Merhaba.
Ding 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 ding. Alamayacaklar çok şey de olsun. Dur. Kasa yoğunlaştığı anda şeye geçeceğim. otuz üç level olduk, iyi. Şuradaki şu şeyi tutacağım ama iki şey daha ileri açsam, iki blok daha. on sekiz biniz ya şu an. Yönetim. Bal tam balığı ne? Ton balığı ne ya? Ton balığı. Oğlum niye kira lan? Ya da burayı satın alma var mı? Büyüme. Ee, dört bin dört yüz. altı yüz daha beş bin. yedi bini oradan göze çıkarsak gözden. yedi bin gözden çıkarsak. Depo daha şey daha geniş olur. Yani. Alaksa buyurun. Gel canım. Abim bu bazı şeylerin kutusu keşke oyunda değişse bir. Bu çok abartı büyüklükte. Virgül elli. Bir tık daha büyüteceğim. Girişi buradan almayacağım ya oyunun. Daha sonradan şey değişebilirim. Tabela değişeceğim, ismi değişeceğim. Belki dış görünüşü değişeceğim. Dükkanın içini değişeceğim ama ıı, şey değişmeyeceğim.
Giriş oraya olsun. Burası şey. Alışveriş şuradan yapıp gelip buradan çıksınlar. Hatta şu tezgahı da yani biraz daha geriye doğru açarsam şu tez, şu şeyi de otomatik kendilerinin ödeme yaptığı yerde mesela şu kasayı önüne koyarım. Şuraya da sırt sırta iki tane şey. Hani onu video dışı da yapabilirim. Video içi de yaparım. Yani bu oyunu biliyorsunuz. Bu hikayeler olmadığı için uzun süre, uzun saatler gelmiyor. Öyle diyeyim yani. yirmi yirmi beş dakika. Mesela bir taraf tamamen yiyecek kısmı yaparım. Bir tarafı temizlik yaparım falan filan gibi. Ama o bölüm uzun olur. Onu da ya kırparım ya bir şey yaparım onu ya. on dokuz bin hadi. Bir şöyle elimizdeki tüm malları satıp yirmi bine ulaşsam. Bu arada bence oyun çok güzeldi. Şu ürünlerin, yani tezgahımdaki ürünlerin, şunların fiyatını değiştirme bence şuradan bir şeyle yapılsa. Hani şey de olabilir aslında, etiket basıyormuş gibi tek tek o da, ama hani ya da mesela şunu yaptım mı ama birazcık gerçekçilik katmak istemişler. iki üç gün sürecek bu şey. Yani bir iki bölüm bu şeyin boşalması, dükkanın tamamen bitmesi sürer. Ya sen ne yaptın ya? Yani kazanıyoruz da. Mesela oyunda şey yok. Hani bir açıdan o güzel ama bir açıdan da kötü. Örneğin mesela yarın sabah oluyor. Ben dükkanı açılışı verene kadar o gündüz olarak sekiz öncesi, sıfır sekiz öncesi miydi? sıfır dokuz öncesi olarak kalıyor. Keşke o ayarlama şansın olsa.
Mesela şey gibi. Örneğin isteyen onu kapatıp e, ne derler? O günü tam geçirmese, hani geçirmek istemeyen öyle yapsa. Ama mesela bir günü boş geçeyim, zarar edeyim, o mantığı yaratmak isteyen de öyle yapsa. dokuz oldu ama hala gelen mi var? Bana mı öyle geliyor? Heh, bitmeye başladı artık. Gel ablacığım. Gel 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 gel. sekiz virgül otuz. Üst raflar boşaldı. Artık ekmek yok. O zaman ekmek yoksa öyle. Bitmek üzere. Buraları da doldur. Bazen vazgeçiyor, saçmalıyor. Ya da belli bir sayısı var. Ona göre mi yapıyor acaba? No, full varmış lan. Boşalan dolap var mı? Var. Buralara doldur. Git la. Alır onu.
Buraları fulle fulle fulle. Kalanı oraya at. Başka içecek ne kaldı? Yani bir nevi zaten zararını boşaltıyoruz ya. Tüm malları satalım. Yani zararını tüm malları sat. Bunda durum ne? Sarılı neredeymiş? Fiyatlarda ona bir yenileme çekeceğim ben. Da hmm, or olmadı. Neyse. Şurayı da yapalım bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yani zararım ne? Karımız bugün ne? Toplam kar dokuz yüz kırk yedi lira. Çünkü hani sen şunları da ödedik. Yeni güne başladı. Almıyorum şu an. Ürün bilerek almıyorum. Sıfır çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan kendinize iyi bakın. Abone olun ha.